Anlarız. Şimdi şöyle dışarıdaki gelişmiş bir ülkede ormanlık alana giremezsiniz. Öyle bir opsiyonunuz yok. Piknik yapmak istiyorsanız size devlet ormanın hemen kenarında bir alan verir ve siz orada pikniğinizi yaparsınız. Ama bizim ülkemizde mangalını kapan ormana giriyor. Bu çok çok tehlikeli. Yani ve piknikçilerin çoğu ateşi söndürmeden gidiyorlar. Avcılar var gene dağlardaki, onlar da ateş yakıyorlar bazen söndürmeden ya da yeteri kadar söndürmeden. İşte sigara izmariti satan yollardan geçerken atılması, bunların hepsi büyük risk. Ama biz maalesef Türkiye'de bunların hepsini yaşıyoruz. Yani burada hep şu var, iklimler, iklimler, iklimler. Hayır, bunların iklimle hiçbir alakası yok. Kesinlikle bu bir insan hatası. Çok şeyle, çok büyük çoğunlukla %90'ı insan hatası. Zaten Orman Bakanlığı sitesinde yazar zaten bunlar. 365 gün hiçbir zaman için ormanlık alana girilmeyecek. Yani Haziran'dan Ekim'e falan değil ve bak, valiliklere de bırakılmayacak bu iş. Bu iş en tepeden çözülecek ki 365 gün kimse ormana girmeyecek. Yani ilgililer dışında, orman köylüleri dışında, orman köylüleri elbette girecek, onlar girecek ama onların dışındakiler girmemesi gerekiyor. İşte girince de maalesef çok ciddi alanlar kaybediyoruz. Ki bu sene de bayağı bir alan kaybediyor gibiyiz. Gerçi çok çabuk müdahaleler çok çabuk söndürülüyor. Bir Urfa'da biraz işte kaybettik. Sanırım bayağı da ölü de verdik. Çanakkale'de aynı şekilde 570 hektar gibi büyükçe bir alan kaybettik. Ama yani bütün bunların nedeni de biz